Bu çalışmamızda sizlere ön kol hareketi göstereceğim. İçe dışa döndürüyorum kolumu. İçe dışa, içe dışa. Öndeyken içe dışa döndürüyorum. Yandayken içe dışa döndürüyorum. Hepsinde farklı farklı kaslar harekete geçiriyor. Yukarıdayken içe dışa döndürüyorum. Aynı hareketi ellerim öndeyken dairesel el bileklerimle çiziyorum. Tersine hem bileklerim hem ön kol eklemlerimi hareket ettirmiş oluyorum. Buna ilaveten kollarımızı, dirseklerimizi omuza düz bir çizgi olacak şekilde açıyoruz. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Bunu yatakta da yapabilirsiniz. Bir duvara dayalı vaziyetteyken de yapabilirsiniz.